Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mafia Definitive Edition serisine başlıyoruz. Konuşamadım. Yepyeni bir seriye sonunda başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor. Grafikler güzel. Bu arada ben 2 aydır falan muhtemelen video atmıyorum. 2 ay olmuştur. Ufak bir ara verdik. Tatil yaptık. Şimdi tam gaz devam edeceğiz. Grafikler güzel. Bakalım oynanışta bizi üzecek mi? Çok merak ettiğim oyunlardan birisiydi ve of. Türkçe yamamızı da en baştan kurdum. Sıkıntı çıkartmayacak. Altyazı büyütülebiliyorsa bir ona bakarım. Hatta yok. Kaç yılında geçiyor lan bu oyun? Muhtemelen 1920-1930'larda geçiyor olması lazım. Bu arada arkadaşlar başlamadan oyun direkt söyleyeyim, hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Açıklamalar kısmında Discord sunucumuz, Kick kanalımız mevcut. Dilerseniz Discord sunucumuza gelip sohbet edebilirsiniz ki yakında 2 adet Age of History 3 çekilişi yapmayı planlıyorum. Kick kanalımızda da yakında yayınlara başlamayı planlıyorum. Discord sunucumuza çekilişten dolayı gelin. Kick kanalımıza yayınlardan haberdar olmak isterseniz takip edebilirsiniz. Luigi rolünde Robert Scarlett. Buralar çok gerekli mi? Geçsem mi diyeceğim de geçmeyeceğim. Görelim yani bir şehir nasılmış, nedir ne değildir. Çantalı eleman mı ana karakterimiz? Yoksa daha farklı birini mi göreceğiz? Grafikleri falan çok güzelmiş ama ya. Oyun kaç yılında çıktı? 2020 falan olması lazım.
You Tommy?
Thomas Angelo.
Thomas Angelo.
Detective Norman.
Angelo sesim kayıyor ya. Konuşamıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın.
You alone?
<laughs> No self-respecting badge is coming in here unless it's the health inspector.
What can I get you?
Ah, just the coffee, thanks. Dip your beak.
Abi niye
No, thanks.
Suit yourself.
öyle şey bakıyorsun ya? Sert bakıyorsun sen.
So, you said on the phone you might have a proposition for me.
Norman ve Thomas Angelo.
That's right.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop.
Tommy olarak geçiyormuş.
I'm not looking for any associates.
Good. Because I'm on the nut. Can't even pay for the coffee.
<clears throat>
But I got plenty to trade.
Let's hear it.
How long you been in town?
Neyi takas edeceğinize?
3 years. Cut my teeth in Empire Bay.
Well, they handed you the Morello case. Right out of the gate.
That's what the paper says, ain't it? And what's it to you?
Tough break.
Yoksa gazete yalan haber mi yapıyor?
Case must be getting pretty cold by now.
Oyunun başında bu arada biraz sessiz kalabilirim arkadaşlar.
Oh, you got something might warm it up.
Ondan da kusura bakmayın.
Yeah, I might have something.
Ondan dolayı diyecektim. Bak konuşamıyorum ben.
And what's my end of the deal?
Niye videolarda böyle oluyor anlamıyorum.
Huh? What, money? Some sort of immunity?
None of that. I got people I need to protect.
Ah, families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids?
Wife and daughter.
And no one else to watch your back, I'm guessing.
Wouldn't be here otherwise.
Pity that. Pa always said a man needs friends if he's going to survive in this world.
Yeah. Well, in my world, it's the other way around.
Hatta ben kayıtta mıyım? Evet, kayıttayım. Onu da unutmayayım.
No surprise there.
<laughs> Ya şimdi boş yere konuşmayalım.
Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking? Or are you just killing time before they come for you?
Abi siz ne konuşuyorsunuz ya?
You think I'm on the run?
<laughs> Oh, I know it, Tommy. <laughs> Jesus, look at you.
Siz ne konuşuyorsunuz abi?
Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing.
Bu arada arkadaşlar bir haber daha vereyim. Red Dead Redemption'ın ilk oyunu da galiba bilgisayara geliyormuş remastered bir şekilde.
No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river.
Portlanıyormuş. Eğer o da çıkarsa direkt satın alıp onun da videosunu çekeceğim.
Now you walk out that door without me, we both know you're not making it 5 steps.
Red Dead Redemption hikayesini de tamamlayalım yani.
But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle.
Abi çok sinirli bakıyor yalnız Tommy.
Either way, it looks like I'm buying you a cup of coffee.
Her an dalacak böyle masayı falan fırlatıp.
Christ, I don't know how everything got so balled up.
No one ever sees the hairpin until it's too late. But you didn't get handed a heater in the nursery, did you?
No. I was a cab driver back in 30.
Taksi şoförüydü 30'larda, 1930'larda. Ne oluyor lan? Reddedemeyeceğim bir tek. Oğlum ne oldu az önce? Galiba burada oynanışa geçiyoruz.
I mostly drove nights because the money was better. It was at the end of one of those shifts
Geceleri parası daha iyiydi. Oyunun ayarlarına giremiyor muyum ya?
when I first met Paulie and Sam.
Bir ses arttırmam gerekecek konuşmaların. Ne oluyor lan? Of, iyi anladı ha. Abi siz ne koy? Oo. Ho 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 ho. Heh.
Son of a bitch!
Nasıl bağırma sesi neydi?
Watch out!
Ne oluyor?
Get up, Paulie! There's a taxi here! We'll be okay! Move it! Come on!
Tamam lan, sakin ol, tamam. Ana karakterimiz Tommy'ymiş o zaman.
Where to?
Öğrenmiş olduk.
Anywhere. Fast!
Her yer olur çabuk.
I got a gun pointed at you. They catch up, we're dead.
İzimi kaybettirmenin bir yolunu bulayım.
But you don't get to walk away.
Buluruz.
I don't want any trouble.
Well, you got trouble. Drive. How the hell they know we'd be there?
Oğlum.
It doesn't matter now. We just gotta lose them.
Kontrolleri çok zormuş lan.
How many cars we got following? One for now. But there'll be more.
Oğlum ayarlara giremiyor muyum? Heh. Bir saniye. Bu olay Red Dead'de de yaşanıyor diyor. Konuşma düzeyi 10. Tam ana sesi 10 yapsın.
Hold tight. I'm gonna try something.
Heh.
Who were those guys?
Ha ha ha.
You don't get to ask questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Nehri geçmemiz lazım.
Oh, okay.
Julian Bridge'i geçmem gerekiyormuş.
Your leg okay up there? Hurts like hell.
Aa bak şu olay güzelmiş lan. Nereye döneceğimi falan gösteriyor bak.
When we're back, I'll wake up the doc. I don't know. It might be okay. He's getting the call anyways. Hey, I see you listening, cabby.
Kamerayı biraz daha yakınlaştıramıyor muyum ya?
You don't get to listen either. All I'm doing...
Hiç alışkın değilim böyle şeylere.
You got a death wish or something?
Yo, ölmek falan istemiyorum.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
So do that.
El freni tutuyor, güzel. Çok güzel.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
Lan ne sorulardan sıkılmaya başladım. Allah Allah. Hala aranıyor muyum ya? Kırmızı yanıyor bak navigasyon.
More of them.
Ah, shit!
Oo.
Now you're done.
Bak. Çok güzel geçmedim mi?
I know some shortcuts that'll slow them down.
Çok güzel geçmedim mi?
I don't care how you do it. You shake them off.
Has. Has. Tamam, halledeceğiz. Sakin olalım. Halledeceğim. Halledeceğim. Lan aç yolu aç.
Jesus, we got these guys real pissed.
Ne yaptınız oğlum siz bu kadar bu adamlara ya?
That was your shortcut?
I lost him, didn't I?
Not all of them.
İki tane daha var peşimde.
These guys really don't like you, do they?
Peki. Hallederim, hallederim.
Sometimes business partners fall out.
Bak şuradan bir tane daha kurtuluş
It happens.
Quit yapping, Paulie.
noktam var. Frenler sağlam değil.
The more he knows, the more chance of him not seeing the sun come up.
Oğlum öleceğim yalnız he.
I ain't heard a thing, fellas.
Lan. Diğeri yine geçecek.
Ha ha! You left him in the dirt.
We ain't clear yet. Keep driving. Poor bastards digging the road for the works program aren't gonna thank us for this.
Araba sen abla ne yapıyorsun abla?
3 crates down.
Tamam, orada NPC'lerle birazcık uğraştı.
How many motors were at the exchange?
4, 5 maybe. Knowing him, he's called for more.
Sure feels like it.
Next time, we take more muscle.
Abi arabamın hasarını kim ödeyecek?
We should have expected trouble.
Taksiciyim ben.
And the boss hears about this, there'll be hell to pay.
<laughs>
You're one hell of a wheel man, I'll give you that.
They must have sent word out. There's more and more of them. We're not gonna last long unless we're back on our own turf. Let's get back to the neighborhood.
Kendi bölgenize mi döneyim? O herif hala burada bir yerler. Lan nereden gördün de burada bir yer?
Gotcha.
Ananız. Pardon arkadaşlar, pardon. Pardon, sinirlendim.
West Harbor Bridge, cabby, fast.
Lan sus, Allah Allah, altında sanki Ferrari var ya.
The bridge is up, ain't it?
Yeah. We can make it.
We can make it. Hadi. Hadi.
What the hell are we doing?
Just sit tight and pray.
Aha.
Never done that before.
Yeah. Ne oldu?
Me neither.
Okay, so Little Italy. Now.
Little Italy.
Your night's not over. I didn't see this coming. You think he squealed? I think you zip it tight. We talk it through back at the bar.
Abi yalnız araba var ya, manyak hasar aldı. Bunlardan manyak para alalım.
Behzat Ç.
Okay, we're close.
stili anlıyoruz bak. Lan daha gelmedim ki.
Pull over in front of that bar.
Salieri's place.
Yeah, that's the one.
Salieri's. Evet.
Wait here.
What for?
Bekliyoruz.
You want a little something from the Don or not?
Doğru yani şimdi. Para verecek muhtemelen. Gelip silah çekmezler diye düşünüyorum. Ne oldu lan, bu bana bakıyor bir şey. Ne oluyor lan, slow motion girdi. Silah mı çökecek lan?
Compensation for your services and any damage to your car.
Hizmetlerim ve aracın hasarı.
This makes us square.
Oğlum yalnız var ya, tam kontağı çalıştırıyor. İyi, eyvallah.
I'm sure it's more than enough.
Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan, or some honest work, don't hesitate to ask.
Eyvallah. Eyvallah. Taksiciyiz kardeşim biz.
Don doesn't forget his friends.
Yeah, okay, thanks.
One more thing. This matter stays between us.
Kalır abi kalır. Sen ne diyorsun, kalır ya.
Anyone asks where you got that money, you want it at poker.
Pokerden kazandı.
The scratches on your car, you swerved to keep from hitting a little old lady.
Yaşlı bir kadına çarpmamak için yoldan çıktı. Tamam abi tamam.
You got it?
Of course.
See you around, kid.
Yalnız iki de olmadı. Da bir sesini alalım.
When I opened the envelope, I could have had a heart attack. Enough to fix the cab. Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said about work. I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals.
İyi para.
Better to be poor and alive than rich and dead. So, right there, back then, I was out.
İyi para. Bölüm tamamlandı. Güzel. Serbest bırakmayacak mı? Kaçan hanım. Ha, böyle görevleri otomatik otomatik açacak. Güzel.
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could.
Güzel.
But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie. And other people's thoughts, too.
Yine taksi.
You there, driver?
Heh.
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Buyur abla.
Driving, ma'am. Always driving.
Buyur abla buyur. Nereye gidelim? Yalnız şu kamera nasıl değişiyor ona da bakabilir miyim ya? Klavye ayarları. Sürüş, harita. Tabla harita açılıyormuş. Ne alaka? Silah. Araç savaşı. Araç savaşıyla alakalı yok. Kamerayı değiştir 5'miş. Heh, şimdi daha da yakın.
So where to?
St. Michael's Church, directly. Careful, please.
I always drive careful.
Then you'd be the first.
Ya dur la, ben geçiyorum, görmüyor musun? Taksici her zaman haklıdır.
Turn that racket off. I can't hear myself think.
Kesin şamatayım. Ne diyorsun abla ya? Şizofren misin? Nasıl korna çalıyorsun lan? Allah Allah. İleriden polis çıkacak. Polis ceza falan yazıyor mu ya?
So, church.
Ben birkaç videosunu görmüştüm bu oyunun ama.
It's Sunday already?
Eyes on the road, please.
Şöyle hızlı hızlı götürelim de. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Çizik çizik, ufak çizik. O tramvay nasıl dönüyor lan öyle?
Stop there, by the park.
Ya dur tamam, ben nerede duracağımı bilmiyorum.
Here you go. St. Michael's. That'll be 30 cents.
The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle.
30 sen.
I felt like I was sitting in an ashtray.
Sure. Whatever you say.
Kadına bak ya.
These Italians are all the same.
İtalyanların hepsi aynı.
Better find a new fare.
Şurada beyaz bir şey yanıyor. Kesin yolcudur var ya. La bir dur la, bir dur la. La bu ne yapar la?
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Ne yapar lan?
Lan dur, ne korna çalıyor? Zaten iPhone 5'teki zil sesi gibi kornanlar. <laughs> Diye onu koyarım bulursam. Hey diye bağırıyor adam bak orada. Gel. Atla aga. Ustam nereye ustam?
Art gallery. Get me there quick.
Sure. Quick I can do.
Bir dakikada mı götürmem gerekiyor?
Taking some time out.
What's it to you?
Hemen abi.
Not much. Just talking.
I'm paying you to drive, so do that.
Emrederse ablam dur ablam, acelem var ya.
Look at 'em out there. The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse.
The work's not out there, pal.
The work is always there. You just have to find it.
I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days.
I saw this crapshoot depression coming.
Yetişiriz herhalde.
Sold up before the crash. So yeah, I get to be busy.
Your busy day's gonna be looking at old paintings?
I have a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand. Until then, drive and quit bothering me.
Lan dur, ne korna çalıyorsun ya.
Yeah, I get you.
Oyun güzel. Bak hız göstergesi de var. Çok güzel. Şu an 60 da gidiyorum şu anda. O ileride polis var lan, dur hız kes. Şu mavi ok işaretli olanlar ne oluyor? Sivil polis mi? Lan 30 saniyem var yalnız ha. Polis abi, polis abi bir çekil abi, bir çekil abi. Abi dur ya. Allah Allah.
Pull up in front of the gallery.
Emrin olur abi. Şöyle.
Thanks, pal. There's 50 cents. Don't spend it all at once.
I'll try not to.
Lan polis bir dur ya.
Every fare today's been a son of a bitch.
<laughs> Öyle deme Tobi, öyle de.
On to the next.
Lan ne yapıyor bu? Ne yapar bu?
Hey, over here.
Geldim lan, kör değiliz. Gel atla.
Oh boy, you look like shit.
I've been working since 5. What's your excuse?
Booze.
Figures. Where are we going?
Little Italy, 21st Street.
Okay.
21. sokak.
If I don't tell the cops about the liquor on your breath, you don't tell them when I break the limit. Good deal.
Great deal. Got any good fares today?
Lan bir dur oğlum, bir dur ya. Allah Allah. Nelerle uğraşıyoruz?
Yeah, some.
Bu nasıl trafik ya?
But never enough of them.
Who's got the money for cab rides since the market tanked and it all went to shit, I guess.
Attan sonra arabaya binince bir garip oluyormuş.
Only reason I got you taking me places is I'm drunk and don't know better.
Aa, kaçarken geldiğimiz köprü.
Cops see enough drunk fellas. They're only after the people moving it and selling it.
Yeah, but I've seen them go after guys for less.
Guess so. If they think they can shake something out of you, they will use any excuse.
Polislerle ilgili bir sohbet dönüyor şu anda.
This city's corrupt as all hell.
Arkada da mı çekiyorsun lan hani?
Sure is.
Tövbe tövbe ya. Biz nasıl müşteriler alıyoruz arkadaş? Oğlum böyle dar sokak mı olur? Buraya tramvay niye giriyor?
Nearly there. Just up here on the corner, please.
Ah.
Hey, my cousin has a coffee stand around the corner. Tell him Lucio sent you. Take a break, huh?
Olur olur, bak kahve ısmarlıyor adam.
Thanks. Might just do that.
Kahve içeriz. Güzel olur. Onunu ne oluyor lan?
Hey, how you doing, pal? You remember me?
Hatırladın mı lan beni?
Hatırladın mı lan beni? He? Hatırladım. Ne yaptım ben sana?
Yeah?
Lan arabama vurma lan. Tommy kalk döv şunları.
Huh? Mr. Morello's a little bent. Shouldn't go helping Salieri's goons, huh?
Bay Morello'yu.
I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't do much walking for a while. <laughs> Look at this guy.
Kaç lan, kaç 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 kaç.
I didn't think he'd make it fun. Let's get him.
Abi yardım edin. Lan niye koşmuyorsun? Aa. Lan yürümüyor karakter. Aa.
Aa. Son kontrol noktasını yükle. Bu neymiş ya? Oğlum shift'e basınca karakter niye duruyor? Manyak mısınız? Bir saniye dur. Ben ona alışamam, yok. Koş left shift tamam. E niye durdu bu karakter o zaman? Allah Allah. Koş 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 koş. Vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın. Kaç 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 kaç. Ananı avradını satayım bu. Kaç. Abi geldiler abi. Lan polis. Lan. Vallahi basın, vallahi basın, vallahi bas. Bak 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 bak. Nasıl ateş ediyor. Oh vuruldum. Ah kıçımdan vuruldum. Vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın. Karakter ne yapıyor? Lan çekil.
Look at this. How you doing, kid? Dino, Lou. You got business with the Don?
Oo.
Nah, we're just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
That right.
Yeah.
Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Is that right? Well, I tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Ellerim boş ayrılmıyor.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Abilerime geldim lan. Ohohoho.
Okay, then. See you boys around. Let's go, Lou.
Seni döveceğim oğlum. Seni bulduğum yerde döveceğim. Taksici her zaman haklıdır.
Hey, thanks.
Least we could do.
Come on, let's go say hi to the Don.
Evet, donam.
Don Salieri?
Yeah. He's gonna want to hear about this.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir tartışmadan dolayı ayrılmak zorunda kaldım. Şimdi devam ediyoruz. Bölüm tamamlandı. Kaçan adam. Arkadaşlar ben en iyisi burada bitireyim görevi. Galiba otomatik save'i de var oyunun. Burada bitirelim. İlk bölümümüz böyle kısa olsun. Diğer bölümlerimiz de uzar. Aynı Red Dead Redemption'da yaptığım gibi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.